Yine üzüntü keder bitsin, çok zamandır yastayım. Bu son sabahım olsun, gülerek uyanayım. Gözüm açık gitmesin bu yalancı dünyadan. Eski güzel günleri bir daha yaşayayım. Hizmet deyip koşalım, hep beraber coşalım. Kapı kapı dolaşıp yine kalpler yapalım. Kaybedilen zamanı telafi etmeliyiz. Sarayların yerine yine okul kuralım. Bu vatan bizim elbet, nasıl küsebiliriz? Kürdü, Türkü, Boşnağı hepimiz bir kardeşiz. Etle tırnak olmuşuk, ayrılamayız asla. Farklı farklı olmamız bizim güzelliğimiz. Bir toprak parçasıydı, vatan oldu bizlere. Bırakmayız vatanı kirlenmiş kimselere. İtibarı parada, sarayda arayanlar, nefsine köle olmuş, satılmışlar bin kere. Halim sadık kulların Rabbim yolunda koşsun. Cennetine erişsin, cehennemden kurtulsun. Hakka kapalı kalpler senden mahrum kalmasın. Mani olmak isteyen hasedinden kahrolsun.